Kenan her video kanalından herkese selamlar. Ben bugün bir tane video çekmek istedim. Oyuncu oluşturma hilesiyle yaptım. Çok güzel bir şey yapmışım. Bakın şimdi kariyer kısmına giriyorum. Bakın çok güzel bir şey yapmışım. Bakın basıyorum. Söylemek istemiyorum. Şeyde söylemek istiyorum. Bakın takım yönetime bastığım anda böyle bir kadro YouTube yani Türkiye YouTube'ların yamasını yaptım. YouTuber'lar yamasını yani ben bulunuyorum. Başkaları da bulunuyor. Çok insanlar bulunuyor. Bakın YouTube kanallarının çok ileri gidenleri var. Şu anda yükselenleri de var. Bakın şimdi ilk kişiden başlayalım. Bakın Sami Meze DLS'nin yapımcılar, yani yapımcılar dersem videolarını çekenlerinden biri. Zaten bu da benim zaten. Bu yeğenim olan Muhammed Can Salman. Bakın bunu yaptım YouTube kanalında. Tugay Gök, Kaos Doç ve bizim gönlümüzü kazanan canım abimiz Emirhan Özan ve Enes Batur, Barış Bera, Kozmik Karınca, Kaos Mezarcı, DLS Delisi, her şey dahil, Sefa Albayrak, LGFG, Ersin Ekin, PUBG Mobile'ın önde girenlerinden yaptım. Bakın çok güzel yani, çok heyecanlıyorum. Şimdi maç yapacağım. Bakalım bunlarla kaç gol atacağım. İkinci yarıda bunları koyacağım. Bakın Sefa Albayrak, her şey dahili, LGFG, Ersin Ekin'i ikinci yarıda koyacağım. Şu üçlü forvetin içine koyacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi maça başlayalım. Hull City ile oynayacağız. Çok heyecanlıyım. YouTuber'lar Hull City'ye karşı oyna butonuna basalım ve bakalım nasıl olacak. Aklıma böyle bir şey geldi. Böyle yapmak istedim ve çok güzel olacaktı. Oyuncular sahaya geliyor. Gerçekten çok heyecanlı. Kozmik Karınca, Kaos Mezarcı. Sırtına da ismi yazıyor. Sadece soyadına yazdım. Adını yazdığımda tam adları gözükmüyor. Oh çok güzel ya. Çok heyecanlıyım. Bakalım kaç gol atacağım. Hull City'ye karşı. Evet bakalım. Çok heyecanlıyım. İnşallah kazanırız. Bakalım. YouTuber'lar hadi. Yani şu onda YouTuber'ı çok seviyorum. Kendimi saymıyorum çünkü zaten ben kendimi çok seviyorum. O ilk onu çok seviyorum. Diğerlerini de seviyorum. Tüm ya, oluşturduğum oyuncuların hepsini seviyorum. O abilerim çok iyi şeyler yapmış. Çok iyi başarılar elde etmişti ve yani gerçekten her zaman onların videosunu izliyorum. Yani buradaki oldukların tüm oyuncuların videosunu izlemişimdir. Hepsini. Evet ortaya aç. Hadi vur. Kenan her video gol. Golü attım. Ben gol attım. Şimdi bir bakalım kimle atacağım. Evet YouTube'e bir tane logo yapmışım. Siz logoyu görüyorsunuz. Boğa var, yılan falan var, yumruk falan var. Gerçekten çok güzel ya. Ben bayıldım. Böyle bir şey yapmak istedim. Aklıma böyle bir şey girdi. Başka bir challenge istiyorsanız başka yama challenge'ı da yapabiliriz. Hiç sıkıntı yok.
Evrandro. Henriksen koş oradan. Muhammed Can Salman. Tamam. Kaos Doç. Kaos Mezarcı. Ya çok güzel ya. Barış Bela, Enes Batur. Hadi. Tamam. Şimdi şuradan pası verirsek Sami Meze. Oh valla çok güzel ya. Heyecanlandım sanki. Şimdi iyice git. Oo, çembere bak. Ama şey attım maalesef. Gitmedi çok çabuk. Neyse, hiç sıkıntı yok. Daha çok gol atacağız. Daha 21. dakika. Evet, şimdi kafayı tamam. Sami Meze'ye verdik mi tamamdır. Şimdi hop bu çalımı yap. Tamam. Bu çalımı da yap. Aferin. Çok geçtik. Aferin aferin. Oo. Bunu da attık Sami Meze. Bakın logo görüyorsunuz zaten aşağıda. Alkışlıyor taraftarlarını Sami Meze kardeşimiz, abimiz. Çok güzel vurdu. Sol ayak mıydı, sağ ayak mıydı bilmiyorum. Brando, Grossi. Bakın Muhammed Can Salman. Dediğim gibi başka bir challenge istiyorsanız başka oyuncu oluşturdan challenge'ı da yapabiliriz. Hop Sami Meze. Ay taca gitti ya. Kontrol edemedim ama neyse. Şimdi hop. Enes Batur oradan. Hop. Ala kafayla indir. Kenan her videoya ver. Sami Meze. Şimdi Muhammed Can Salman. YouTube kanallarına göre ismini yazdım. Çünkü değişik bir şey yazsaydım olmazdı. Çembere bak. Şimdi hoppala hadi Muhammed Can Salman vurursun oradan gol. Muhammed Can Salman. Bildiğiniz gibi Muhammed Can Salman'ın yeğenim. YouTube kanalı var. 10 abone mi ya ulaştı. Onun kanalına abone olsanız çok sevinirim. Ve benim yani bu videoma da like ve abone olmayı sakın unutmayın. Bildirimleri açın, attığım videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Hadi Sami Meze vur, dördüncü gol. Takımın dördüncü, kendisinin ikinci golü Sami Meze. Hoppala. Hani dediğim gibi şimdi YouTuber'larla bahsedeceğim. Sami Meze gerçekten DLS'leri modlarıyla mesela oyunlarıyla çok başarılı elde etmişti. 40 bin abone, onda kanala abone olursanız çok sevinirim. Hepsine kanala abone olun gerçekten. Ve diğer Muhammed Can Salman'a söyledim. Ve ay ikinci yarı koyacağım bunları. Şu Ersin Yekin'i Kaltoç'un yerine LGFG, bunun yerine Sefa Albayrak, Kozmik Karınca'nın yerine her şey dahil de Barış Beran'ın yerine koyalım. Tamam. Bilmiyorum, hayır. Hiç değişiklik yapamıyormuş. Neyse. Şu üçlüsünü maça koyalım. Hiç sıkıntı yok. Ersin Yekin abimiz PUBG Mobile'da çok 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 başarılı etmiştir. Yani videonu izlediğimde AVM ile vuruşları var ya, beni benden alıyor. İşte böyle bir şey sahibimiz ve Emirhan Özen abimiz gerçekten iyilik akımları çok yapıyor. İnsanlara yardım ettiğinde bizim gönlümüzü kazanan abilerimizden bir tanesi. Bakın çok güzel çalımları yapıyor. Tamam. Hadi gol at Emirhan abim. Attın. Tamam. Gerçekten dediğim gibi insanlara çok yardım eden birisi. Çok mutluyuz. Dünyada iyi insanlar olduğunda güzel bir golmüş. Tamam. Marcus Henriksen, John Torra girdi maça. Ve Kastoç <laughs> abimiz, o da çok güzel oynayabilir. Sefa Albayrak, o da DLS'nin en iyi oyun yani yapım yani video çekenlerinden birisi daha. DLS delisi de galiba benim kadar bir çocuktu. Evet ya, büyük müydü bilmiyorum. Ama onun videosunu izlemiştim oyuncu oluşturdan. O olmasaydı bunu yapamazdım. Buradan ona çok teşekkür ederiz. Kas Mezarcı abimiz, o da insanlara her zaman para yani UC verdiğinde çok güzel oluyor. Bakın aynı AVM gibi vuruş yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Tam 90'a az. Oo. Koş oradan. Sami Meze koşamadı. Şu anda Sami Meze'ninki golü, Muhammed Can, Emirhan Özen abinin golü bulunuyor. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Barış Berat. Şimdi korneri aç. Tamam. Hadi Roveşat'a gelsin. Vurdu ve Roveşat'a voley. Müthiş. Roveşat'a, keşke Roveşat'a olsaydı ama voley güzel vurdu. Baksanıza. Bak yavaşlatayım biraz. Tamam. Bakın böyle ortaya açtı. Barış Bira. Bakın böyle. Barış Bira'dan bahsetmişken o da çok güzel videoları var. Demin yani sınırsız oyuncu video oluşturdum ya. Onun şey sayesinde, onun linki sayesinde yaptım. Böyle onu olmasaydı sınırsız oyuncu videosunu yapamazdım. Gerçekten onlarla yardım aldım, öğrendim. Bu videoları çekmek istedim. Ayaz TR, onu oluşturmayı unutmuşum. Yeni aklıma geldi. Ama buradan üzülmesin. Bir diğer challenge'da onu yaparım. Kesinlikle yapacağım. Muhammed Can Salman. Hadi ortaya açarsın. LGFG koş. Hayır. Olmadı. Barış Birhan. Enes Batur 13 milyon abone fenomen bir YouTuber'ımız. Çok güzel videolarıyla, filmleriyle Ünlü bir abimiz ve Enes Batur Kahraman diye bir filmi vardı. Onu sonuna kadar izledim. Gerçekten çok harika bir filmdi. O film şu anda beğeni butonlarıyla yağıyor. Gerçekten çok güzel bir filmdi. O filmi %100 izleyin. Şimdi Muhammed Can Salman, Kenan her video koş oradan. Hayır. Pası verecektim ama olmadı. Marşa. Neyse 6-0 kazandık. Biz YouTuber'lar tam tamına 6 golle Hull City'yi yendik. Kesinlikle yendik. Ama bir atak olursa vurursam tamam 7-0. 7-0 kazandık. Çok güzel. Gerçekten daha çok videolara gelecek. Yani bir maç daha yaparız. Hiç sıkıntı yok. Dakikamız zaten hala çok. Hiç sıkıntı yok. Daha çok maç yaparız. Dediğim gibi bu challenge gerçekten harika olursa like atın ve abone olmayı sakın unutmayın. Gerçekten çok güzeldi. 7-0'lık galibiyet. 14. puandayız. Tamam. Şöyle bir şeye bakarsak bakın dediğim gibi bu kadroya nasıl bir şey yaparsanız siz de yapabilirsiniz. Oyuncu oluşturdan yani istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Bakın hepsi Türk oyuncuları zaten. Başka ne var? Hani bir maçta yaparız, hiç sıkıntı yok. Şimdi oyuncuların hepsine bakayım. LGFG ortaya, Ersin Yekin'i buraya. Evet, bunu buraya. Tamam. Böyle yaptık. Şimdi bakalım yine nasıl olacak bu maç. Kaos Mezar, DLS delisi. Megan Froset birinci tur küresel mücadele kupası. Takım özelliklere baktım. Bakın bu özel logomuz kendi yapmış. Takım adı zaten ben yazmışım. Tamam. Böyle yine bir tane maç yaparız. Bakalım nasıl olacak. Maça başlamayacak kanala abone olmayı, attığım videoya like atarsanız çok sevinirim. Bu videoya da lütfen bir beğeni butonuna basın ve müthiş bir beğeni olsun istiyorum sizden ve abone butonuna basarsanız olan kısmına basarsanız ondan da çok sevinirim. Buradan dediğim gibi diğer YouTuber'lara da abone olmayı sakın unutmayın. Şimdi bir tane maç daha atalım ve videomuzu sonlandıralım. İnşallah video sonuna kadar izleyin ve like'la abone olmayı sakın unutmayın. Şimdi Yoguyan Froset. Evet, şimdi kadromuz böyle, diğerleri ikinci yarıda koyacağım. Carvalho, Osborne, Klabok, Watson, Pantelimon, tamam. Hiç sıkıntı yok. Kaptan ben miyim? Ben kaptan işi yapmıştım.
Ben kaptanı Emirhan abi yapmıştım ama yok galiba. Tamam, şimdi Ersin Yekin. AVM vuruşunu istiyorum senden. Ay ben yanlış yaptım ya. Yön işaretini yanlış yere çevirdim. Ama hiç sıkıntı yok. Daha çok zamanımız var. Onlarla daha çok AVM vuruş yaparız. Kafayla indi. Tamam Muhammed tamam. Tamam. Artık yapacak bir şey var mı onlar? Şöyle bir pası ver. Şöyle bir vur. Bom. Golü at ve Muhammed Can Salman golünü atıyor. LGFG ile beraber sarılıyor. Hoppala gel böyle yap. Yani diyorsunuz ya Kenan yani kendi oyuncusuyla çok gol atıyor. Hayır, öyle yapmıyorum. Bakın geldiğim gibi bakın Muhammed Can Salman'a verdim ve kendim golü atmadım. Yani herkes de gol atar. Hiç sıkıntı yok bakın. Şimdi Carvalho, şimdi LGFG Turgay Gök'e ver. Turgay Gök vurdu. Of, nasıl gitti o ya? Yani ben yön işaretini kaleye doğru çevirdim ama bu dışarı attı ama neyse. Böyle hatalar oluyor oyunda. Şimdi oha. Hayır, kas mezarcı abimiz. Can abimiz topu aldı. Şimdi onunla gol atalım bakalım. Defanstan başlayalım. Forvet'e yani ceza sahasına kadar gidebilir miyiz? Oo, çok kötü bir hareket. İnşallah bir şey olmaz. Sarı kartı da vermiyorsun hakem. Yani ben <laughs> ne yapayım? Mezarcı abimizle vurak. Çünkü şey yaptığı için onu follow. Mezarcı abimiz hadi vur ya. Lütfen. Hop. Bombastik ama Pantiloman'da kaldı. Hiç sıkıntı yok. Daha çok devam yapacağız şimdi. Osporon hop bana. Misolevic LGFG. Al oradan Kenan her video. Sami Meze'ye ara pası çok güzel. Şimdi Sami Meze vurursun oradan Pantilimon. Oo, bu kaleci güzel tutuyor. Her şey dahil ortaya açalım. Her şey dahil kanalı da futbol kanalı sanki. Gerçekten çok futbol kanalları çeken bir kanaldan birisi. O onun dünyayı şok eden gollerden birini ondan aldım. Burada ona da çok teşekkürler. Kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Galiba 4 milyon abonesi mi vardı? 3 milyon abonesi mi vardı? Öyle şey vardı. Keşke ben de 1 milyon olsaydım, o zor şu anda. Daha çok zamanımız var. Onlar gibi çok çalışacağım. O hızlı koş. Bak Enes Batur çok hızlı koşu oyuncumuz. Tamam. Her şey dahil. Tamam. Verirsin oradan pası Kenan'a videoya. Bakın full yapmaya çalışıyor ama yapamıyor.
Loley. Tamam, ilk yarı bitti. İkinci yarıda bazı oyuncuları maça koyacağız. Chaos Dodge'u kendi yerime koyayım. Kozmik Karıncayı bunun yerine, Emirhan Özhan'ı da şöyle. Tamam. Evet öyle. Tamam. Tamam. Şimdi başladık maça yine. Kozmik Karınca, Chaos Dodge. Atak geliştiriyoruz. Tamam. AVM vuruşu. Boom. Gol 2-0. YouTube Chaos Dodge'la ikinci golünü buldu. Kenan Havcı'nın yerine geçti ve maça girdi girmedikten önce hemen golünü attı. Hiç bir dakika bile bekleyemedi, golünü attı. Şimdi Muhammed Can Salman, Sami Melih. Oradan gelişine Pantilimon. Pantilimon değil mi? Evet, kalecinin ismi olmuş. Çok güzel. Şöyle Milosevic'e verdi. Hataları var mı? Yok, hataları olmadı. Oldu şimdi. Şimdi Sami Meze 1.90'la vurursa direkten. Hadi koş. Hayır. Neyse koş oradan. Koş koş koş. Tamam. Kim gol atmış? Muhammed Can Salman gol atmış. Tamam. Emirhan Özhan abimiz vurursun 90'la ve müthiş bir gol. Emirhan Özhan. Müthiş vurdu ya ceza dışından. Harika bir vuruş. Müthiş bir gol. Oo, bunu kaydedeceğim. Bunu nasıl bu anayı? <laughs> Şimdi Carvalho. Eğer bunu yapan oyuncuların yani Sami Meze, Muhammed Can Salman, her şey dahil, Sefa Albayrak, abimiz, Emirhan abimiz bunu izliyorsa mutlu olmuş mudur bilemiyorum. Gerçekten bakalım nasıl olacak. Mutlu olduysa, eğer bu videoyu izlediyse bir yorum yaparlarsa çok sevinirim. Eğer bu videoyu izlerlerse yorum yapsınlar. Başka bir şey istemiyorum. Tamam, şimdi Kastoç ama olmadı. Neyse. Offside. Yani bu bilgi de maça. Dediğim gibi izlerlerse yorum yapsınlar, bakalım nasıl bir video olmuş. İzlemelerini tavsiye ediyorum. Kastoç, Sami Meze vurursun oradan. Yavaş gittin neyse. Daha çok challenge geldi, yani challenge gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazın. Hangi bir oyuncu oluşturduğunu yapayım.
Onu söyleyeyim yaparım. Şimdi koş oradan, çok güzel. Hayır Janko. Hadi koş. Hayır. Hadi hadi hadi, al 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 al. Alsana. Al oğlum. Aldın. Hoppala Sefa Bayrak. Delisi delisi. Enes Batur müthiş vurdu. Ersin Yekin abimiz. Kaos Dodge. Güzel paslaşmalar. Şimdi orta geliyor. Orta güzel. Sami Meze vurdu gole ama dışarıda. 90 artı 4. Kaleci vuruşu bitiyor maç. Bitiyor maç. Bakalım saniyemiz de az kaldı. Videomuz bu kadardı. Videoların devamına gelmek istiyorsanız, gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve attığım videoya like atarsanız çok sevinirim. Ve bildirimleri açın. Attığım videoların hemen şey alır, haberdar olursunuz. Dediğim gibi bu videoyu izleyenler hani oluşturduğum kişiler yani Sami MZ, Ersin Engin abimiz eğer bunu izlediyse lütfen yorumlarda yazsın nasıl bir video olmuş. Bundan videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.